Mutlu akşamlar. Yeni bir Neler Oldu programına hoş geldiniz. Bu hafta dünyadaki silahlanma yarışı, Ermeni meselesi ve Akdeniz'de artan mülteci ölümlerinin sebepleri ve çözüm arayışlarını konuşacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Neler Oldu başlıyor. Bu hafta Libya'dan yola çıkan ve İtalya'nın Lampedusa adasının yakınlarında alabora olan mülteci gemisinde sekiz yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. Görgü tanıklarına göre gemide çok fazla kadın ve çocuk da vardı. Mültecilerin bir kısmı ise geminin zemindeki kamarasında kilitli bulunuyordu. Tüm dünyadan tepkiler geldi. İtalya Başbakanı Renzi, Birleşmiş Milletler'e hafta başında acil toplantı çağrısı yaptı. Ancak her zaman olduğu gibi değişen bir şey yok. Dakikalar içerisinde aralarından kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu sekiz yüzden fazla kişinin göz göre göre ölmesi unutuldu bile. Bugüne kadar göç yollarında kaç kişi öldü? Bu insanlar niye ölümü göze alarak derin sulara açıldı? İzleyelim.
Özellikle son birkaç yıldır savaş, yoksulluk, siyasi baskılar gibi nedenlerle ülkelerini terk edip Avrupa'ya kaçak yollardan girmek isterken binlerce göçmen Akdeniz'de boğularak hayatını kaybetti. İtalya ile Libya arasında Sicilya kanalı olarak adlandırılan ve insan kaçakçılarının Avrupa'ya kaçışta yoğun olarak kullandığı bölgede Uluslararası Göç Örgütü'nün verilerine göre yılbaşından bu yana bin beş yüzden fazla göçmen hayatını kaybetti. Libya ile Suriye başta olmak üzere iç savaşların ve siyasi istikrarsızlığın yaşandığı ülkelerden göç tüm hızıyla devam ederken havaların ısınmasıyla Avrupa'ya geçmek isteyen göçmen sayısı artıyor. Neredeyse her gün bir göçmen teknesinin battığı haberi ajanslara düşüyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Antonio Guterres, içinde sekiz yüzden fazla kişinin bulunduğu düşünülen teknenin batmasının ardından bunun Akdeniz tarihinin en büyük faciası olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri ise yılbaşından bu yana Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya ulaşan göçmen sayısının otuz beş bini geçtiğini bildirdi. Geçen yıl iki yüz on dokuz bin göçmen Akdeniz'i geçerek Avrupa'ya ulaşmış, yaklaşık üç bin beş yüzü denizde boğularak yaşamını yitirmişti.
Akdeniz'de yılbaşından bu yana göç yolunda boğularak hayatını kaybeden göçmen sayısı bin beş yüzü geçti. Ancak yaşanan son facia ile bu sayıya sekiz yüzü aşkın kişi daha eklendi. Çok ciddi oranda artan bu ölümler köklü bir zihin değişikliği yaşanmadıkça sona erecek gibi görünmüyor. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşu Amnesty International'ın göç raporuna göre son iki yıl içinde dünya genelinde İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen en büyük göç dalgası yaşanıyor. Örneğin Suriye'deki iç savaş. dört yılı aşkın bir süredir en az on üç milyon Suriyeli evini, işini ve yaşadığı bölgeyi terk etmek zorunda kaldı.
Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün raporuna göre Suriye'de üç milyon ev, bin üç yüz cami ve iki yüz hastane tamamen yıkıldı. İnsanlar ölüm, açlık, işkence korkusuyla evlerini terk ettiler. Bir kısmı da daha iyi yaşam koşulları elde etme umuduyla Avrupa'ya ulaşmaya çalışıyor. Ellerindeki cüzi miktarda parayı da insan kaçakçılarına verip kimi zaman Akdeniz, kimi zaman Karadeniz'in tehlikeli sularına iptidai teknelerle açılıyorlar. Maalesef mültecilerin ellerindeki para alındıktan sonra insan kaçakçıları tarafından teknelerin kasten batırıldığı haberleri de geldi. sekiz yüzü aşkın kişinin hayatını kaybettiği son olayda da kurtulan yirmi yedi kişi arasında olan Bangladeşli bir göçmen kaza anında iki yüz elli kadar kadın ve çocuk göçmenin teknenin ambarında kilitli olduğunu söyledi. Bu felaket tablosu karşısında dünyanın en zengin ülkelerinin yer aldığı Avrupa Birliği bugüne kadar göçmenler için ne yaptı? Kimler neden bu konuya kayıtsız kaldı? İzleyelim.
İtalya iki bin on üç yılı Ekim ayında yaşanan bir tekne faciasının ardından bu acının bir daha tekrarlanmaması için Mare Nostrum adını verdiği İtalyan donanmasına ait gemilerin de kurtarma operasyonlarında yer aldığı bir müdahale gücü oluşturmuştu. Uluslararası sularda mülteci kurtarma operasyonlarında yer alan İtalya, aylık dokuz milyon avroluk yüksek maliyet sebebiyle Kasım iki bin on dörtte operasyonlarına son verdiğini duyurmuştu. İtalya'nın bu kararından sonra Avrupa Birliği, Triton kurtarma operasyonunu oluşturma kararı aldı. Avrupa Birliği ortak sınır güvenliğini sağlayan Frontex, bünyesinde faaliyet gösteren Triton iki virgül dokuz milyon avroluk bütçesiyle Mare Nostrum'un çok gerisinde kaldı. Ayrıca müdahale gücü Avrupa Birliği karasularıyla sınırlandırıldı. İşte artan sayıdaki mülteci ölümlerinin nedeni Avrupa Birliği karasuları dışında kalan kaçak göçmenlere müdahale edememesi ve elbette kurtarma gücünde yer alan gemi sayısının yetersizliği. Libya ülkesinden çıkan göçmenlere yaşanan siyasi istikrarsızlık sebebiyle müdahale edemiyor. Bu durumdan faydalanan insan kaçakçıları da binlerce göçmeni hiçbir güvenliği olmayan Akdeniz'in soğuk sularında adeta ölüm yolculuğuna çıkarıyor. Mare Nostrum misyonu devredeyken yüz binin üzerinde mültecinin hayatı kurtarılmıştı. Triton ise oldukça yetersiz. Çünkü bu misyonda mültecileri kurtarmaktan çok mültecilerin Avrupa Birliği ülkelerine girişine engel olup onların geldikleri ülkeye geri gönderilmeleri sağlanıyor.
Mültecileri Avrupa sınırları dışında tutmayı hedefleyen Triton aslında uluslararası hukuka aykırı. Çünkü burada Avrupa Birliği, Cenevre Sözleşmesi'nde yer alan mültecilere yönelik alınması gereken önlemleri göz ardı ediyor. Gelen kişiler mülteci statüleri değerlendirmeye alınmadan bir hukuk ihlali gerçekleştirilerek ülkelerine geri gönderiliyor. Geçtiğimiz yıl İngiltere Dışişleri Bakanlığı da göçmenleri taşıyan botların batması durumunda kurtarma operasyonlarına destek verilmeyeceğini açıklamıştı. Bu kararı gösterdiği gerekçe ise batan botlardaki göçmenler kurtarıldığı takdirde bunun yeni göçmenleri Avrupa ülkelerine yasa dışı yollardan gelmeye cesaretlendireceği iddiası. Son tekne faciasının ardından Avrupa Birliği bakanlarının yaptıkları toplantıda aldıkları karar ise gemilerin yola çıkmadan önce batırılması. Buna rağmen gelen olursa en hızlı şekilde geri gönderilmelerini sağlayacak yeni bir programın hayata geçirilmesi. Maalesef Avrupa ülkeleri tüm bu yaşananlar göz önüne alındığında insan hakları konusunda oldukça başarısız. Çünkü yürütülen politikalarda ciddi anlamda bir sevgisizlik hakim. Avrupa ülkelerinin bu uygulamaları ne yazık ki insan haklarının renge, ırka, dine göre sınıflandırdığını gösteriyor. Avrupa yönetimi siyahi, Orta Doğulu, fakir insanların haklarını önemsiz, hayatlarını değersiz görüyor. Bu insanların ölümü sadece istatistiki bir rakam olarak kayıtlara geçiyor. Çoğunun isimleri bile bilinmiyor. Bakın bu hafta Sayın Adnan Oktar bu sorunun kökeni hakkında neler söyledi? İzleyelim. Ardından Türkiye ve dünya gündeminde geniş yer bulan Ermeni meselesiyle devam edeceğiz.
Ya adamların ölmesi ne kadar önemsiz. Hayret ya. Yani orada kedi köpek bile ölmüş olsa bayağı bir olay olur. Umurlarında bile değil, ferahlanıyorlar attığında. Bayağı bir kişi ferahlanıyor, daha iyi oluyor diye düşünüyor. Yani insan sevgisi dünyada yaygın olarak bütün insanlara öğretilmesi gerekiyor. Acıma, merhamet, şefkat.
Geçen yıl Akdeniz'den Avrupa'ya iki yüz on dokuz bin e, kişi göç etmiş. Bunların üç bin beş yüzü yaşamını yitirmiş yine aynı şekilde.
Göç ediyorlar ama.
Evet, iki yüz on dokuz bin kişi göç etmiş. Akdeniz'den Avrupa'ya geçmiş. E, ama üç bin beş yüz kişi de yaşamını yitirmiş.
Geri döndürmüyorlar değil mi onları?
Bu sene içerisinde aslında bazı Avrupa ülkeleri geri göndermeye başladı Adnan Bey. Bir kural çıkardılar. Artık almayacağız diye söylemişlerdi.
Ama yazık ya, onlara böyle uygun yaşam alanları oluşturmaları lazım. Yani illa kendi ülkesi topraklarında değil de uygun yerlerde onlara yaşam alanı açabilirler. Ya demek ki çaresizlikten yapıyorlar.